Açelya, sonbaharına döktüklerinden biriyim ben. Zemheri gecelere doğru yolculuğum. Şu kısa günlerimin en uzun hüzünlerini anlatacağım sana. Açelya, aslında büyük hayaller kurmaktan korkuyorum. Zira anlatamayabilirim hücrelerime dokunan acıyı, esaretli bir kaygıyı. Söylesene açelya, ne kadar da acı yüzünü gömmek kimsesizliğe. Deniz dalgalarından önce, karanlık geceden önce. Hatırlar mısın? Nice şehirler geçtik. Hep bir napoliten şarkı. Biraz korkak, biraz cesaretli, biraz sevgi, biraz da aşk. Bütün kayıplarımız dualarımızdaydı. Oysa hiçbir dua kabul görülmedi. Kendimize göre yaşamaya çalışırken bu hayatı açelya, geçmişte parçalanmış bedenlerimiz var ulu orta. Ayak izlerimiz yok olmuş, koklanmış değil, koparılmış çiçekler var ardımızda. Nice mutluluklar verirdi şarkı dinlemek, şiir okumak, sarhoş olmak. Her biri hata süsü. Bana kalanlarla yaşamak bilakis sancılı. Acaba acılar başka diyarlara düşer mi? Gözyaşları düşer mi başka gözlerden? Ah açelya, nice paragraflar yazsam da şuraya ne fayda. Bak açelya, saçılmış parçalarımın ardından rüzgarlar esmekte. Tutulmuşsan bir ölüme, başka baharları açmak ne fayda.